Selamun aleyküm Şevki Sarı dede.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, çok iyiyim ben de.
Şevki amca, Ünye'nin köklü esnaflarından hayatta kalan birkaç kişiden birisin.
Evet.
Allah nice nice sağlıklı hayırlı ömürler versin. Kaç doğumluyuz?
Amin. Efendim?
Kaç doğumlusun?
otuz dört doğumluyum.
Kaç yaşındasın şu anda?
seksen yedi.
seksen yedi yaşındasın. Şevki amca, kaç yıllık esnafsın?
Ben kırk altı senelik esnafım.
kırk altı senelik esnaf
dokuz yüz elli sekizde başladım. iki bin altı yılında bıraktım.
diyorsun. Daha önce ne iş yapıyordun beyaz eşya öncesi?
Manifatura, mobilya, zahire
Yapıyordunuz.
yapıyordum.
Değil mi?
İnşaat yaptım. otuz senede inşaatla uğraştım.
Ay maşallah.
Hem
İnşaat işleriyle de uğraştınız.
inşaat işlerinde otuz, inşaat işlerinde dört beş tane bina yaptım.
Manifatura işleriyle de uğraştınız. Bu beyaz eşya mağazasını kaç yılında açtın ilk defa?
doksan beşte.
doksan beşte açtın. Bugün evladın ve torunun inşallah devam olarak devam ettirecek.
Ee, inşallah. Allah'ın izniyle inşallah.
Köyümüz nere Şevki amca?
Düzköy.
Düzköy. Saylan Düzköy mü oluyor?
Yok. Kuşçul'dan ayrılma eski Düzköy, Düzköy. Eski derler.
Var mı bize ayrı bir diyeceğin, güzel şöyle söyleyebileceğin yeni nesillere?
Vallahi yeni nesillere vallahi ben bir şey desem de e, onlar daha iyi biliyorlar benden yeni nesiller. Biz eskiyiz ne kadar olsa.
Değil mi? Ama yol göstermişsin.
Ama ama yok olsa ne bileyim vallahi her şey sabırlı ve idareli kullanmak, sabırlı olmak, anaya babaya itaat
Bak ne güzel ticari alanda burada faaliyet gösteriyorsun Ünye'mize. Evet, ana babaya itaat etmek
etmek, çoluk çocuğuna, eşine de itaat etmek, onları iyi, iyi yetiştirmek gerekir diyorum ben.
gerekir diyorsun. Allah hayırlı ömürler versin.
Amin cümlemize, cümlemize.
Bugünkü yaşımız kaç Şevki amca?
Efendim bu şu anda seksen yedi.
Yaşımız kaç şu anda? seksen yedi yaşında. Allah elden ayaktan düşürmesin. Sağlıklar diliyorum.
Amin, amin, amin cümlemize hayırlısıyla.
Evet Kadir abim, selamun aleyküm sizlere de.
Aleykümselam.
Babadan gelen mesleği devam ettiriyorsunuz inşallah. Kaç yıllık esnafız?
otuz.
Allah nice nice bereketli kazançlar nasip etsin diyelim. Size de babanıza da hayırlı, sağlıklı ömürler diliyoruz. Görüşürüz Şevki amca.
Görüşürüz inşallah.
Sağ olasınız.